Aşk ısrarla gelmiyorsa neye bakmak gerekir? Evet. Aşk ısrarla gelmiyorsa. Peki sizdeki aşkın tanımı nedir? Aşk karşı cinsten birisine duyulan bir duygu mudur sizin için? Yoksa ilahi aşktan mı, ilahi aşkın öneminden mi bahsetmemiz gerekiyor burada? Yani aşkı tanımlamanız sizin için çok çok önemli. Ve aşk kavramının sizdeki kaydına bakmak gerekiyor. Aşk size gelirse siz nasıl davranıyorsunuz? Aşk gelmezse hayat bitmiş demek midir? Yani birçok sorunun cevabını ilk önce kendinizde bulmanız gerekiyor. Bunlarla da ilgili mesela aşkın evliliği öldürdüğü gibi bir inancınız varsa ve evlilik gibi de hayatınızda bir niyetiniz varsa o aşkın gelmesini engelde olabilirsiniz. Yani siz aslında gelmiyorsa, ısrarla gelmiyorsa arkasında tutmuş olduğunuz bir takım kalıplar olabilir. Bir de şöyle bir şey oluyor. Bizler sekonder duygu dediğimiz annemizden ya da işte annemizden babamızdan ya da diğer aile fertleri büyüklerinden almış olduğumuz bazı transfer düşünceler olabiliyor. Kader takipleri olabiliyor. Özellikle de kişiler büyüklerin isimlerini taşıyorlarsa, işte ölmüş büyüklerinin anısını yaşatmak adına işte çocuğuna koymuş olduğu bir isim varsa normalde bunları kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ne niyetle koydukları gerçi çok çok önemli. O yüzden de bu çok tercih edilen bir şey değil. Kader takiplerinden vazgeçmek, herkesin kendi kader yolunda kendi yaşamını seçmesini belirlemek ve o transferlerden elde edilen sözler olabilir, yeminler olabilir, anlaşmalar olabilir ve ben evlenmemeliyim gibi, aşk beni mahveder, aşk beni öldürür gibi bir takım kalıplar olabilir ısrarla gelmiyorsa ve yaşamış olduğunuz ilişkilerdeki duygulara da bakmak gerekiyor. Yani size o yaşadığınız ilişkilerde neden aşk olarak algılayamadınız? Sevgiyle aşkı mı karıştırıyorsunuz? Birçok şeye aslında burada bakmak gerekiyor. Belki de o aşkı yaşamakla ilgili de korkularınız olabilir. Yani yaşarsanız ne olabilir en kötü? Buna bir bakmak gerekiyor. O yüzden her şeyin cevabı kendimizde gizli. Beynimizdeki, vücudumuzda, hücrelerimizde kayıtlı olan, kaslarımızda kayıtlı olan bilgilerde gizli. Bunları sorarak çıkarabilirsiniz. Geçtiğimiz haftalarda kitap önerilerinde bulundum. O kitaplardan yararlanabilirsiniz ya da bir destek alabilirsiniz diye söyleyebilirim.